Beş kitap, beş sanatçı serisinde bugün Afrika'ya doğru yol alıyoruz ve sanat dolu yolculuğumuza farklı bir sanatçı ile devam ediyoruz. Bu video ile Afrikalı sanatçı Romual Hazumi'yi ve eserlerini yakından tanıyacağız ve sanatçının eserlerinden ilham alarak kendi maskelerimizi tasarlayacağız. Romuald Hazume 1962 yılında Afrika kıtasının batı bölümünde yer alan Benin'de dünyaya gelmiştir. Afrika'nın önde gelen çağdaş sanatçılarından biridir. Romuald Hazume sıradan, gündelik yaşamımızda karşımıza çıkan ve çoğu zamanda geri dönüştürülebilir olan bidon, plastik şişe gibi nesneleri üzerlerinde değişiklikler yaparak yeniden yorumlar. Sanatçı yaptığı değişiklikler ile sıradan nesnelerin anlamlarını değiştirmeyi başarır. Örneğin kullanılmış bidonları birleştirerek müzik aletleri veya bidonlara tül, ip gibi malzemeler ekleyerek maskeler yapar. Hazume eserlerinde kullandığı atık malzemeler ile bizlere dünyayı ne kadar kirlettiğimizi de bir kez daha hatırlatır. Bu sanatsal üretimler onun yenilikçi bir sanatçı olarak tanınmasını sağlar. Benim de yaşayan sanatçı heykel, video, fotoğraf ve resim dahil olmak üzere çok çeşitli alanlarda eserler üretmektedir. Dünyanın farklı ülkelerinde müze ve galerilerde eserleri sergilenen sanatçı Afrika'nın yeri, tarihi ve kültüründen yola çıkarak yerleştirmeler de üretiyor. En ünlü eserlerinden biri ise Labouche du yani Kralın Ağzı. Sanatçı 9 yıl boyunca kullanılan benzin bidonlarını toplar ve maskelere dönüştürür. 304 maskenin sergilendiği bu yerleştirme, fotoğraf ve videolarla beraber sergilenmiştir. Bu eserin bir başka ilginç yanı ise eserin yanına gittiğinizde burnunuzla sanatçının çeşitli karışımlarla elde ettiği kokuların gelmesidir. İçinde büyüdüğümüz, yaşadığımız kültürün bizi şekillendirdiğini düşünen Romual bir sanatçının kendi kültürüyle ilgilenmesini oldukça önemli buluyor. Ancak sanatçıları kültürlerine ya da yaşadıkları ülkelere göre ayırmanın doğru olmadığını ve böyle bir ayrımın sanat eserinin arkasındaki anlamı görmemizi engellediğini düşünüyor. Sanatçı bu fikrini bir benzetme ile şöyle açıklamaya çalışıyor. Sanat bir patates gibidir. Dünyanın her yerinde büyür, sadece farklı tatları vardır. Sanatçının bugünkü çalışmamız için bize ilham verecek maskelerini ise çağdaş portreler olarak görebiliriz. Bize tanıdığımız veya etrafta gördüğümüz insanları hatırlatabilir. Bizler de bugün bu video ile geri dönüşümlü ve atık malzemeleri kullanarak kendi maskelerimizi tasarlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Gerekli malzemelerimiz neler? Biz bugün plastik bir şişe tercih ettik. Onun dışında atık malzemeler, geri dönüşümlü ve atık malzemeler, karton parçaları, pipetler, yine şişe kapakları olabilir. Bir makas. Evde renkli kartonlar varsa onları kesip şişeniz için kullanabilirsiniz. Çift taraflı bant. Pomponlar. Yine atık malzemelere bir örnek olarak kağıt havlu rulosu renkli bantlar. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle boş bir plastik şişeyi alıyoruz. Bu çalışma için kullanmak istediğiniz plastik şişeyi ailenizden yardım alarak seçebilir ve hazır hale getirebilirsiniz. Unutmayın, plastik şişe maskemizin tabanını oluşturacak. İlk olarak maskemiz için bir ağız yapacağım. Bunun için oluklu kartona bir ağız çiziyorum ve kesiyorum. İsterseniz ağzı renklendirebilirsiniz. ağzım hazır. Çift taraflı bant yardımıyla ağzı plastik şişeye yapıştırıyorum. Şimdi sıra gözlerde. Gözler için plastik kapaklar ve pompon kullanacağım. Pomponları kapakların içine yerleştiriyorum ve yapıştırıyorum. Gözler de hazır. Şimdi bunları da çift taraflı bant ile maskeme yapıştırıyorum. Pipetleri kullanarak kaş yapacağım. Kaşlardan biri mavi, biri kırmızı olsun. Şimdi onları kesiyorum. Kestikten sonra bunları da yapıştırıyorum. Şimdi sıra saçlarda. Rengarenk atık kurdele parçalarından saç yapıyorum. Sizin kurdeleniz yoksa saçlar için ipler ya da kumaş parçaları da kullanabilirsiniz. Renkli bant ile burnunu yapıyorum. Sıra kulaklarda. Kulakları da ağız gibi oluklu kartondan yapıyorum. Oluklu kartonunuz yoksa ağız ve kulaklar için renkli fon kartonu da kullanabilirsiniz. Son olarak atık havlu kağıt ruloları keserek bir şapka yapacağım. Rulo'dan küçük bir parça kesiyorum. Ruloyu maskeye kolay yapıştırmak için alt tarafından dörde keserek yüzeyler oluşturuyorum. Siz de dilerseniz benim gibi kesmeden önce ruloyu boyayabilirsiniz. Ve yapıştırıyorum. İşte maskemiz hazır. Sizler de yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını iş sanatı etiketleyerek bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.